Herkese selamlar arkadaşlar. Soğanımızı söktük. Buraya bellemeye başladım. Şöyle göstereyim. Şimdi kısmetse patatesin olmuş taraflarından. Ali Ensar. Patatesin olmuş taraflarından çıkartacağız. Oğlum gel arkamdan. Çapayı bana ver. Şu ufak sandığı getir. Bak bak şuna bak, ufağını getir. Şu diptekiler olmuş gibi. Oğlum yılan mılan yok ya, korkma gel. Bu sese yılan mı gelir kalır? Çık şunun tepesine çık. Şu bibere bak. Şey olmuş. Al sen çek bakayım şöyle. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan bir sökelim bakalım. Ha, bana küreği mi getirsem ya? Kürekle mi çıkartalım?
Yok ya, bunu da çıkart.
Hani? Bu ne? Baby patates olmuş, baby. Şu otları şeye koyarız. Hani ne oldu? Nereye gitti bizim diktiğimiz patatesler?
Yok. Hiçbiri olmamış ki, ben çıkartmıyorum.
Aha.
Ben çıkartmıyorum. Hiçbiri olmamış.
Zaten fazla çıkartmayacağım ya. Şu sırayı çıkartacağım sadece.
Zaten hiç olmamış.
Oğlum daha bunlar dibindedir, dibinde. Bak şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Olmadı artık Allah ne verdiyse.
Ha, evet. <laughs>
Ne oldu? Ne oldu? Bir patates var mıydı bu tarafta? Hep minik minik lan bunlar.
Ben hiç hiç yok ki. Çok, çok az var.
Hı? Yok daha bu tarafta yok zaten. Oğlum burada patates yoktu fazla.
He. He, burası dop dolu.
Ha?
Şurası var değil mi?
Hı.
Orası dop dolu.
Bunlar demek ki biraz daha durması lazım patatesin. Diğerini sökmeyelim. Ben daha büyük bekliyordum ha.
Ne zaman?
Acaba niye olmadı?
Acaba...
Aa, kocaman.
Ha, demek ki. Dipte mi acaba ya?
O kadar da değildir.
Ama dibe diktik ya. Çok sıcak ya.
Evet.
İyi mi toplayacağız oğlum?
Ne? Bak şu,
Hayda. Çapa kırıldı. Çapa kırıldı. Sen isteme istemeye geldin ya. Bekle şu kurye getir.
bak şu solda var baba. Şu tarafta var.
Nerede? Burada mı?
Hayır hayır, onun önünde şu. Ha, or oralarda vardı. Ha, şu aşağıda.
Dur bakalım.
Şu orada.
Aldım bunu.
Bak öyle yapsa yani çapayla daha iyi çünkü öyle yapınca belki toprağın içinde kalmıştır diğerleri.
Yok şurada döküyorum ya. Zaten buranın toprağı kötüydü. Bu taraf esas iyi.
Nasıl kötü ya? Düştü baba. Ha, şurada. Gördün mü? Oo.
Bu eski patates, diktiğimiz patates.
<laughs> Evet, çürümüş orada. Ama başka bir yere atayım mı? Çünkü onun içinde hiç pat yani bir şey yok.
Başka bir yere atarız şimdi. Şey atarız. Orada dursun da. Orada şey yapıyoruz da torf yere.
Yani içi yok.
Ben daha çok bekliyordum ama büyümemiş, büyümemiş.
Oh.
Ne oldu?
Diyordu. Şurada.
Bunlar daha büyür müymüş acaba?
Bence büyürdü. Baksana minnacık.
Tamam, geri kalan dursun o zaman. Ama hiç, ama şey yok ki.
Sen geri kal.
Ya bunun dalı budağı yok ki.
Kökü yok.
Neyle büyütecek?
Bak onu niye çıkarttın ki?
Ve sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak şuranın da o. Gördün mü?
Öyle mi? Neyse. Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Toprak yaşmış ya, bak bunu bak on beş gündür sulamıyoruz.
on beş mi? Niye sulamıyorduk?
Ya yokluk ve tatil ya. Neyse bu kadar yeter ya şimdi yemeğe. Değil mi?
Hı.
Şunları koyalım sepete, dur. Şunu koymaya gerek yok, bu eski patates.
Evet.
Neyse bunlar işte haşlamalık oldu tam. Değil mi?
Evet.
Ne güzel ama.
Ay küçükleri atsak küçükler düşer ki.
Yok düşmüyor. Küçükler acaba tohumluk olur mu?
Ama şu düşer. Evet bunlar düşebilir. Ama düşmedi. Tam oldu.
Neyse. Buna şükür. Verene Allah'a şükür. Çok şükür işte bunu yıkayalım şimdi güzelce.
Gördün mü düştü?
Hadi bunları yıkamaya gidelim. Şöyle şöyle şey yapalım. Bunlar bir hafta daha dursun bari ya. Değil mi?
Hı hı.
Bak şu kadar yerden topladık aslında. iki kilo anca. Bak. Soğanı söktüm. Neyse arkadaşlar. Patates sökmemeye karar aldık. Bir hafta daha dursun. Bir hafta on gün daha. Zaten hava da çok sıcak. Bugün Temmuz'un ilk haftası. Muhtemelen bir on on beş gün sonra sökelim. Şunlar da çünkü çok ufak. Daha ufakları da var. Daha da ufağı var.
Şunu.
Misket gibi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler.